Güneş gel oğlum. Nereye gidiyorsun sen öyle? Casper mı oldun sen? He? Hayalet mi oldun oğlum sen? He? Casper oldu benim oğlum. Aferin sana. Gel bakalım. Takalım tekrar onu sana. Tekrar gezdirelim seni. Çok sevdi oğlum benim böyle Casper olmayı. Güneş gel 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 gel. Koş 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 koş. Ay. Attı mi yaptı? Gel bir daha takalım. Gel bakalım takalım seni. Çok sevdi oğlum benim Casper olmayı. İyi. Gel gel gel. Ay gel gel gel. Burada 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 gel. Gel Casper gel. Gel Casper. Gel gel Casper. Gel. Hadi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel Casper mı oldun ya sen? Ha kuzum benim. Ah. Casper ol bakalım. Kafaya koy kafaya, kafana koy. Kafana koy. Kafa öyle konmaz. Gel böyle koyayım ben koyayım sana gel. Gel koyayım kafana gel. Hoppaca. Hoppi hoppi hoppi. Koş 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 Casper Casper. İyi. Güneş. Aa.